İnsanı terbiye edecek olan Allah'tır. İnsanı yaratan kimse terbiye eden o olacaktır. Amerikalı profesörün, bilmem ne profesörünün insanı terbiye etmesine imkanı var mı? İnsan ancak Allah'ın terbiyesinde insan olabilir. İşte Amerika'ya bakınız, on tane delikanlının, Amerikan gencinin dokuzu serhoş, dokuzu esrarkeş, hayatı anlamamış, ölümü anlamıyor, hayata bir mana vermiyor, hiçbir değer taşımıyor, yiyor, içiyor, hayvandan daha aşağılık bir hayat sürüyor. Hayatı anlayamazlar çünkü. Hayatı terbiye eden, hayata renk veren, şekil veren Allah'ın terbiyesinden mahrum bulunuyorlar çünkü. Evet, çekirdek misali. Efendiler, o çekirdek toprakta ilahi terbiyeye, ilahi terbiyeye tabi olduğu için oradan bir ağaç nebaan ediyor, oradan bir hayat fışkırıyor, o çekirdek harman büyüklüğünde bir ağaç haline geliyor ilahi terbiyeye. O kökleriyle topraktan gıdasını alıyor. Kökleriyle. Bir incir ağacının köklerini düşünün. Kök kök. Toprağın içinde o incir ağacının kökleri arıyor, tarıyor, dolaşıyor, geziyor. Bir bakıyorsunuz incir ağacının kökü yüz metre öteye gitmiş. Ne arıyor? Gıdasını arıyor. Lazım olan şeyi arıyor. Bir taşa rastlarsa taşı deliyor, o ağacın kökü ta öbür tarafa gidiyor. Ne arıyor bu ağaç? Bu incir ağacının kökü ne arıyor? Bunu dolaştıran kim? Bunu aratan kim? Buna lüzumlu olan gıdayı, demiri, magnezyumu, kimyevi maddeleri ona teslim eden kim? Kimin terbiyesine tabi bu ağaç? Sonunda bir de bakıyorsunuz ki toprağın içinde çamur yiyen incir ağacı, toprağın içinde çamur koklayan incir ağacı sonunda insanlara bir şekerpare, bir baklava ikram etmiş oluyor. İlahi terbiyeyle, ilahi terbiyeye tabi olduğu için böyle. Şimdi düşününüz, şu beş para kıymet vermediğimiz kökler, o ağacın kökleri toprağın içinde, karanlık alemde kendisine lazım olan gıdaları seçip arıyorlar. Sonra bunları tartıyorlar, ihtiyaçları kadarını alıyorlar. Sonra bunları her dala, her yaprağa, her çiçeğe eşit şekilde gönderiyorlar. Ağaçları görmüyor musunuz efendiler?
elli metre yükseklikteki bir ağacın en altındaki yaprak da yemyeşil, elli metre yükseklikteki o yaprak da yemyeşil. Demek ki o kökler ağaca suyu çıkarırken öyle bir kudrete teslim oluyorlar ki en aşağıdaki yaprağa da aynı ölçüde su çıkıyor, elli metre yüksekteki yaprağa da aynı ölçüde su çıkıyor. Adil olan Allah'a teslim olmasaydı tepeye kadar su rahatlıkla çıkmayacaktı. Sen apartmanın dördüncü katına suyu rahatlıkla çıkarabiliyor musun? İlahi terbiyeye teslim olduğu için bu nizam ve intizam var. İnsan da Allah'ın nizamına teslim olsaydı, Kur'an nizamına teslim olsaydı, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama teslim olsaydı, memlekette anarşi olmayacaktı, adaletsizlik olmayacaktı, patron işçi kavgası olmayacaktı, amir memur kavgası olmayacaktı, zekat verilseydi sermaye ve servet eşit dağıtılacaktı, kimse kimsenin aleyhine geçmeyecekti, kardeşlik tesis edecekti. Şimdi öyle değil. İlahi iradeye teslim olmadığı için beşeriyet birbirini kemiriyor. Şu köklerin haline bakınız. İlahi terbiyeye dahil olan, teslim olan ağacın köklerine bakınız. Çınar ağacının elli metre yüksekliğindeki yaprağın ihtiyacından köklerin haberi oluyor. elli metre yüksekteki yaprağın ihtiyacı nedir? O ağacın kökü biliyor, o kökler oraya su gönderiyor. Onun ihtiyacını eksiksiz şekilde temin etmekte kusur etmiyorlar. Kendileri karanlık yerde çamur yerken yapraklara süzülmüş gıdalar gönderiyorlar. Düşününüz, bu kökler, bu ağaçların kökleri, bu bitkilerin, otların, çiçeklerin kökleri kimya fakültesini mi bitirdiler? Toprakta kendilerine lazım olan gıdaları tanıyorlar, seçiyorlar, ölçüp alıyorlar, ölçüp dağıtıyorlar. Yoksa her kökün ucunda bir kimya mühendisi mi oturuyor? Nereden biliyorlar bunları? Nereden ayarlıyorlar? Kendi kendine bu olur mu? Bir takım imansız profesörler bunu tabiat yapıyor diyor. Tabiat yapıyorsa ne neden aynı toprakta, aynı suyun içinde, aynı güneşin önünde karpuz karpuz oluyor, kabak kabak oluyor. Kabak şaşırıp karpuz olabiliyor mu hiç? Aynı şey oluyor mu? Tabiatın buna gücü kafi mi? Tabiat alim mi? Tabiat müessir mi? Tabiatın bir ilmi iradesi var mı? Bir avuç toprak kendi iradesiyle hiçbir şey yapamaz. İlahi terbiyeye teslim olduğu için bunlar oluyor.
Öyleyse bu ağacın kökleri birer memur gibi Allah'ın emrine ve kanunlarına teslim oluyorlar. Ey insanlar! Siz de Allah'ın emrine teslim olmadıkça hakiki insan olmanın imkanını bulamayacaksınız demek istiyor. Evet. Öyle ki insanoğlu ilahi terbiyenin çemberinden çıkarsa çıldırır. Biraz sonra göreceğiz. Hiçbir yaprak, hiçbir eser, hiçbir çekirdek tohum Allah'ın ilmi ve iradesi olmadan hayata mazhar olamazlar. Hayata mazhar olamazlar. Zira Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle haber veriyor. وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. İnsanların bilmediği, insanların göremediği bütün gayip hazinelerinin anahtarları Allah'ın elindedir diyor Kur'an-ı Kerim. Onunla açacaksın. İnsanı ıslah mı etmek istiyorsun? İlahi iradeyle yapacaksın. Kendi kendine bir şey yapmaya kalkarsan kepaze olursun. Efendiler, şimdi söylemenin sırası gelmedi mi? Bir zamanlar şu yetişen nesil için ne söylemişlerdi? On yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan demişlerdi. On yılda on beş milyon genç yarattık her yaştan. Sonra o gençler ne oldu? Şimdi o gençleri yaratanlar haşa, o gençleri kendi kafalarına, kendi felsefelerine, kendi çağ anlayışlarına, kendi karanlık düşüncelerine göre Müslüman Türk milletinin çocuklarını kendi bildiklerine göre, kendi nazariyelerine göre, kendi felsefelerine göre, Darwin nazariyesine göre, maymun nazariyesine göre kendileri yetiştirdikleri gençler şimdi kendilerine sopa atıyor. Başa çıkamıyorlar, görüyor musunuz? Kendi yetiştirdikleri gençlerle şimdi başa çıkamıyorlar. Başa çıkamıyorlar. İlahi terbiyeye göre yetişmediler. Onlar dediler ki Allah bir şey bilmez, Muhammed bir şey anlamaz, biz kendi felsefemize göre gençliği terbiye edeceğiz dediler. Beden eğitimi koydular, spor bakanlığı yaptılar. Efendiler koskoca memlekette futbol bakanlığı, spor bakanlığı var da din ve iman bakanlığı diyor kardeş.
Bak bir ağacın kökü Allah'ın terbiyesine dayandığı için ne muazzam eser veriyor kardeşim. Ağaçların kökü, hayvanlar da öyle. Görmüyorlar mı? Zerre kadar idrakleri ve şuurları yok mu? Bir süt veren hayvanı düşünün. Bilhassa genç kardeşlerime bu şekilde düşünmeyi, düşünmenin lüzumunu anlatmak istiyorum. Süt veren hayvanlara bakın. Dağlarda ot toplayıp dolaşmıyorlar mı? Her çeşit otu, çöpü, samanı, çiçeği yiyorlar. Yedikleri otların ve çiçeklerin renkleri çeşit çeşit değil mi? Renk renk. Şekilleri çeşit çeşit değil mi? Kokuları ayrı ayrı değil mi? Lezzetleri ayrı ayrı değil mi? Bazı otlar acı, bazı otlar ekşi, bazı otlar tuzlu, bazı otlar sarı, yeşil, kırmızı. Her çeşit renkte, her çeşit lezzette, her çeşit kokuda otları yiyip yiyip de sonra suyu içtikten sonra netice ne oluyor düşünmüyor musun kardeşim? İlahi sisteme tabi olduğu için en sonunda o süt veren hayvanın memesinde öyle bir gıda, öyle bir deva ve şifa meydana geliyor ki süt ismini alıyor. O kadar renkli çiçeklerden, otlardan, o kadar kokusu, lezzeti ayrı ayrı otlardan bir tek kokusu olan, bir tek rengi olan, bir tek şekli olan harika bir süt meydana gelmiyor.